Hızıyla sürüyor. Altın diyeceğiz. Geçtiğimiz günlerde Merrill Lynch'in raporuna dikkat çekmiştik. Dikkat kesilmiştik aslında. Zira baktığımızda Merrill Lynch Küresel Emtia Bölümü Başkanı Blanche'ın açıklamaları son derece önemliydi. Altın fiyatlarının Fed'in 3. niceliksel gevşeme hamlesinin sonucunda 2000 dolara çıkabileceğini söylemişti. Şimdi 2000 dolar senaryolarını konuşacağız. Bunun için hemen telefon attığımızda Mehmet Ali Yıldırımtürk var. Altın ve para piyasaları uzmanı. Mehmet Ali Bey merhaba. Finans Kafe'ye hoş geldiniz.
Merhaba Melda Hanım, hoş buldum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Altın nereye gider diye bunu konuşuyoruz. Merrill Lynch'in o aslında pek de duyurmasını istemediği raporuna da kulak kesiliyoruz. Devam ediyoruz buna da. 1920 dolarlardan %20 aşağıda şu an ve nereye gider dediğimizde Merrill Lynch bir kez daha adres oluyor. Daha öncesinde de 1800'leri telaffuz etmişti yıllar öncesinde. Şimdi ne diyorsunuz? Nereye doğru bir gidiş var? Bunun sonrasında sektöre etkisini de soracağım. Şimdi bir altına dair yorumumuzu alalım.
Özellikle ve Amerikan Merkez Bankası'nın faiz toplantıları öncesinde yeni bir parasal genişleme olabileceği yorumlarıyla sürekli altını yukarı çekip oralardan satış yaptıklarını görüyoruz. Dolayısıyla yılbaşından beri aşağı yönlü dalgalı seyir bu seyirde devam ediyor. İşte geçtiğimiz gün, ya daha doğrusu dün 1555 dolarlara gelince de tekrar alıcı getirmeye yönelik bu şekilde bir yorumun gündemde olduğunu görüyoruz ama bunların çok inandırıcı olmadığını görüyoruz. İşte Libor konusunda yapılan manipülasyonlar, aynı şekilde altın konusunda da bu manipülasyonun yapılabildiği artık gündemde. Yani bu tür yorumlara çok fazla güven piyasalarda kalmadı. Diğer taraftan özellikle geçtiğimiz senelerde de gördüğümüz gibi Temmuz ayları, Ağustos ortalarına kadar Amerika'da büyük yatırımcıların ve fon yöneticilerinin tatile çıktığını ve bu nedenle düşük işlem hacmiyle fiyatların aşağı çekildiğini görüyoruz. Petrol fiyatlarındaki gerileme, küresel durgunluğun gündemde olması, diğer taraftan borçlu ülkeler İtalya ve İspanya'nın yüksek faizlerle euro bazında borçlanıyor olması altına olan talebi biraz daha zayıflatıp bilakis satışları da beraberinde getiriyor. Geçtiğimiz 6 ay öncesinde de süreç bu şekilde işledi. Onun için buna çok fazla katılmak mümkün değil. Şu anda Lehman Brothers'ın batışından daha kötü bir ortam olmasına rağmen Avrupa'da altın fiyatlarının bu şekilde geriliyor olması yükselişin hangi nedenlerle gelebileceği sorusunu da beraberinde getiriyor. Dolayısıyla iç piyasaya baktığımızda düğün mevsimi olmasına rağmen altın fiyatlarında çok fazla, altın işlemlerinde çok fazla bir hareketlik olmadığını görüyoruz. Hafta sonunda satılan altınların tekrar hafta başında hediye edilen kişiler veyahut da düğün yapan kişiler tarafından piyasaya döküldüğünü de görüyoruz. Bu arada İran altın aldı ve 60 ton civarında altın almış olmasına rağmen altın fiyatında bir yükseliş olmadığını görüyoruz.
Evet.
Yani bütün bunlar, bütün olumsuzluklar altın 1550 dolarlarda seyrediyorsa yani bunun 2000 dolar olmasını gerektirecek bir gerekçe şu anda yok. Ama 1450 dolar olabilir. Belki ileride de 1000 dolarlara kadar da görebiliriz. Yani ben tam tersi bir seyir olacağı düşüncesindeyim.
Evet, burada siz de dem vurduğunuz İran'ın altın toplaması. Şimdi İran'a özellikle cari açıkta önemli bir nokta olarak karşımıza çıkmıştı. Yapılan altın ihracatı bu noktada nasıl etkilerinin olmasını bekliyorsunuz? Devamı geliyor mu şu gün, şu tarih itibariyle?
Özellikle İran'ın altın 60 ton altın aldığı, tabii bir kısmının bunun yurt dışına ithal edilip İran'a verildiği, bir kısmı da iç piyasadan verildiği biliniyor. Özellikle Avrupa'da İran'a uygulanan ambargo, ticari ambargo çerçevesinde İsviçre'den altın alması mümkün değil. O bakımdan Türkiye ayağını kullanıyor. Biz de bu noktada cari açığın düşürülmesi konusunda kayıtlarda da olsa bile bu işlemden faydalanıyoruz. Dolayısıyla bundan böyle de altın alımı devam ederse biz bunu karşılayabiliriz diye düşünüyorum. Ancak bunun çok sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bir süre sonra stratejik gerginlikler sıcak çatışmaya dönüşse bile veya stratejik gerginlikler sakinleşse bile her halükarda hani İran'ın aldığı bu altının tekrar piyasaya geri gelmesi söz konusu olabilir. Bu bakımdan bunu geçici bir süreç diye görüyorum. Buna rağmen altın fiyatının yükselmediği de dikkati çekiyor. Geçtiğimiz yıl Güney Kore'nin 25 ton altın aldığı Merkez Bankası'nın sırasında bu medyada çok dillendirilip altın fiyatı yükseltilmek istenmişti ve başarılmıştı. Ama bugün 60 ton altın almış olan İran'ın bu altın alışı piyasalarda herhangi bir olumsuz etki yaratmıyor.
Evet, biraz önce konuştuk işte 2000 dolar senaryolarını konuştuk, İran boyutunu konuştuk, nereye gider dedik ve aslında böylesine tartışmalar olurken yatırımcı ne yapıyor onu merak ediyorum. Bankalara giden yatırımcılar da var Moody olmak üzere ve kuyumcuların da burada tepkileri de var. Tüm bunların çerçevesinde yatırımcı bugün ne yapıyor? Altın alıyor mu, satıyor mu, ne durumda?
Özellikle sizin sözünüzün başında da söylediğiniz gibi altın fiyatının 1922 dolarlara yükseldiği Eylül ayında altının gram fiyatının 110 liraya yükselmesiyle beraber içeride de küçük yatırımcının buna kanarak daha da yükseleceği yorumlarını kanarak daha doğrusu bu seviyelerden altın almış durumda ve şu anda onlar hayli sıkıntıdalar. Yani 100 liranın üzerinde altın almış olan bir sürü küçük yatırımcı var. Bunlar fiyat yükselse de satsak diye bekliyorlar. Yeni alıcılar ise fiyat biraz daha gerileyebilir. İşte 110 liraya çıktı, oradan geriledi. Aman biraz kenarda duralım çünkü biz dolarda da böyle bir yüksek fiyattan alış yapmıştık, zarar etmiştik. Şimdilik biraz duralım diyor. Ayrıca iç piyasada Merkez Bankası'nın uyguladığı para politikası çerçevesinde likidite sıkışıklığı da devam ediyor. Dolayısıyla likidite ihtiyacı ve borç ödemeleri karşısında altında içeride satış olduğunu görüyoruz.
Evet, bundan sonra bir de tekrar şöyle toparlayacak olursak beklentilerde seviye olarak öngörülerinizi bir kez daha dile getirebilir misiniz?
Ben özellikle Ağustos ayı ortalarına kadar altının gerileyebileceğini, bu seviyenin de 1450 dolar seviyesinde olabileceğini ama Eylül ve Ekim aylarında geçtiğimiz yıllarda da görüldüğü gibi Ağustos ayının ortasından itibaren tekrar yükselerek 1650 dolarlara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Bunun içeride de yansımaları olacaktır. İçeride özellikle 88 TL'ye kadar gerileyen bir TL gram fiyatı görebileceğimiz gibi yükselişlerde de yine 95-97 TL'ye kadar bir yükseliş söz konusu olabilir. Yani 100 liraya ulaşması biraz zor görünüyor.
Altın ve para piyasası.